Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü sevgili kardeşlerim. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu ele alacağız. Birinin sizi sevmediğini ama bunu sakladığını nasıl anlarsınız? Ve İslam bu konuda bize neler öğretiyor? İnsan ilişkileri karmaşıktır. Hepimiz sevildiğimizi bilmek, gerçekten değer gördüğümüzden emin olmak isteriz. Ancak bazen karşımızdaki kişi sevgisizliğini gizleyebilir. Bu bir arkadaş, eş, akraba ya da iş yerindeki bir kişi olabilir. Peki, bir insanın aslında sizi sevmediğini ama bunu sakladığını nasıl anlayabilirsiniz? İslam ahlakı ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatından aldığımız derslerle bu işaretleri birlikte inceleyelim. Bu videoyu dikkatle izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü belki de bu işaretler hayatınızda gerçekten kimin sizin yanınızda olduğunu ve kimin olmadığını anlamanıza yardımcı olacak. O halde vakit kaybetmeden başlayalım. Birinci işaret. Göz temasından kaçınması ve samimiyetsiz bakışlar. Sevgi ve samimiyet gözlerden okunur. Eğer bir kişi sizi gerçekten seviyorsa gözlerine baktığınızda içten bir sıcaklık hissedersiniz. Ama eğer bir insan sizi sevmiyor ve bunu gizliyorsa göz temasından kaçınır veya bakışları yapmacık olur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlarla konuşurken her zaman göz teması kurmuş ve muhatabına değer vermiştir. Onun sallallahu aleyhi ve sellem hayatında sevgi ve samimiyet hep ön plandaydı. Ancak bir kişi size bakarken içten bir gülümseme göstermiyor, gözlerini kaçırıyor veya gözlerinde samimiyet hissedemiyorsanız bu sevgi eksikliğinin bir işareti olabilir. İkinci işaret, sizinle ilgilenmemesi, zoraki sohbet etmesi. Sevgi ve ilgi bir bütündür. Eğer bir insan sizi seviyorsa sizinle sohbet etmekten keyif alır, sizi dinler ve anlamaya çalışır. Ancak sizi sevmeyen biri sohbeti kısa kesmeye, sıkılmaya ve ilgisiz davranmaya meyillidir. Bu konuda Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem hayatından çok önemli bir örnek var. O sallallahu aleyhi ve sellem birine değer verdiğinde onun derdini dinler, sohbeti bölmez ve dikkatle dinlerdi. Ama bir kişi sizinle konuşurken sürekli başka şeylerle ilgileniyorsa, cevapları kısa ve soğuksa, bilin ki sizinle ilgilenmiyordur. Üçüncü işaret, sizi küçümsemesi ve başarılarınızı görmezden gelmesi. Gerçek sevgi, destek ve takdirle kendini gösterir. Sizi seven biri başarılarınıza sevinir, size moral verir. Ama sizi sevmeyen biri başarılarınızı küçümseyebilir ya da tamamen görmezden gelebilir.
Bu durumu anlamak için Hazreti Ali radıyallahu anha ve Hazreti Fatıma'nın radıyallahu anha hayatına bakabiliriz. Onlar birbirlerine her zaman destek olmuşlardır. Sevgi, kıskançlık değil, teşvik etmek demektir. Bir kişi sizinle ilgili güzel şeylere kayıtsız kalıyorsa, küçümsüyorsa veya değersizleştiriyorsa, bu onun sizi gerçekten sevmediğinin bir göstergesidir. Dördüncü işaret. Size saygı göstermemesi ve küçük düşürücü davranışlar sergilemesi, sevgi ve saygı iç içedir. Eğer bir insan sizi seviyorsa, size değer verir ve asla küçük düşürücü tavırlar sergilemez. Ancak sizi sevmeyen biri, sözleriyle veya davranışlarıyla sizi küçümseyebilir, alaycı konuşabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman bir insanı küçümsememiş, her zaman güzel sözlerle muhatap olmuştur. İslam, insan onurunu korumayı emreder. Eğer bir insan sizi sık sık alaya alıyorsa, küçümsüyorsa ve bu durumu hafife alıyorsa, bu onun size olan sevgisizliğinin bir işaretidir. Beşinci işaret. Sizinle zorunlu olmadıkça vakit geçirmemesi. Gerçek sevgi, birlikte vakit geçirmekten mutluluk duymaktır. Sevdiğimiz insanlarla vakit geçirmek isteriz, sohbet etmek, bir şeyler paylaşmak isteriz. Ama sizi sevmeyen biri, sizinle yalnızca mecbur olduğu zamanlarda vakit geçirir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleriyle ve ailesiyle vakit geçirmekten büyük mutluluk duyardı. Sevgi, beraber vakit geçirmeyi gerektirir. Eğer bir kişi sizinle zaman geçirmekten kaçınıyorsa, bu onun aslında sizi çok da sevmediğinin bir göstergesi olabilir. Altıncı işaret. Zor zamanlarınızda yanınızda olmaması. Sevgi en çok zor zamanlarda kendini belli eder. İyi günlerde herkes yanınızda olabilir ama kötü günlerde yanınızda olanlar gerçek dostlardır. Hertz, Ebu Bekir radıyallahu anha ve Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem dostluğu bunun en güzel örneklerinden biridir. Hertz, Ebu Bekir en zor zamanlarda Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yanındaydı. Eğer bir kişi zor zamanlarınızda hep uzak duruyorsa, size destek olmuyorsa, bilin ki o kişi sizi sevmiyor demektir. Yedinci işaret. Size karşı hep çıkarcı davranması. Gerçek sevgi karşılık beklemez. Ancak sizi sevmeyen biri sizinle yalnızca işine yaradığında ilgilenir. Çıkarı bittiğinde ise uzaklaşır.
Sevginin gölgesinde gizlenen gerçekler. Ali, çocukluğundan beri merhametli, insanlara değer veren biriydi. Kimseyi incitmek istemez, dostlarını, ailesini her şeyin üstünde tutardı.
Fakat zaman içinde fark ettiği bir şey vardı. Herkes onu aynı içtenlikle sevmiyor olabilir miydi? Bunu ilk olarak yakın arkadaşı Mehmet'le yaşadığı bir olayla anladı. Ali ve Mehmet yıllardır dosttular. Aynı mahallede büyümüş, birlikte oyunlar oynamışlardı. Ancak yaşları ilerledikçe Mehmet'in davranışları değişmeye başlamıştı. Ali hala ona candan davranıyor, sık sık halini hatırını soruyordu ama Mehmet'in ilgisizliği gittikçe belirginleşiyordu. Bir gün Ali büyük bir iş fırsatı yakalamıştı. Bu onun için çok önemliydi çünkü yıllardır çalışıp çabaladığı bir alandı. Mehmet'in bu habere nasıl tepki vereceğini merak ediyordu. Mutlaka sevinmeliydi, değil mi? Sonuçta dostu olarak onun mutlu olması gerekirdi. Ama tam tersi oldu. Mehmet duyduğu anda yüzüne sahte bir gülümseme takındı, sesi zoraki neşeliydi. "Vay be, helal olsun," dedi. Ama gözlerinde hiç ışık yoktu. Ali bunu fark etti ama kendini kandırmaya çalıştı. Belki de yorgundur, diye düşündü. Ancak zaman içinde Mehmet'in tavırları daha da belirginleşti. Ali'nin başarısından bahsedildiğinde Mehmet'in yüzü ekşiyor, konuyu değiştirmeye çalışıyordu. Ne zaman Ali bir şey anlatmaya başlasa, ilgisizce başını sallıyor, konuyu kendi meselelerine getiriyordu. Ali için bu bir dönüm noktası oldu. Mehmet'in ona dost gibi davrandığını ama içinde sevgi beslemediğini anladı. Gerçek dostluk sınanır Ali. Bu olayı yaşadıktan sonra insan ilişkilerini daha dikkatle gözlemlemeye başladı. Sadece Mehmet değil, çevresinde başka insanların da benzer tavırlar sergilediğini fark etti. Bir gün hasta düştü. Öyle basit bir hastalık değildi. Günlerce yataktan kalkamayacak kadar bitkindi. O günlerde Ali, hayatının belki de en büyük dersini aldı. Sağlıklıyken yanında olan, güldüğünde onunla gülen birçok insan hastalığında ortadan kaybolmuştu. Telefonu çalmıyor, kapısını kimse çalmıyordu. Oysa Ali, onların zor zamanlarında hep yanlarındaydı. Ama bir kişi vardı ki Ali'yi şaşırttı. Mahallede çok yakın olmadığı ama her zaman iyi bildiği Hasan. Hasan, Ali'nin durumunu öğrenir öğrenmez ziyaretine geldi. Yemek getirdi, ihtiyacı olup olmadığını sordu. Gözlerinde samimiyet vardı, sesi içtendi. Ali o an anladı ki, sevgi sadece sözlerle değil, fiillerle de kendini belli ediyordu. İnsan kalbi sevgiyi hisseder.
Ali, sağlığına kavuştuğunda hayatında kimin gerçekten dost olup olmadığını daha iyi anlamıştı. Artık sadece sözlere değil, davranışlara bakıyordu. Sevgi saklanamazdı. Bir insan gerçekten seviyorsa, gözleri parlıyordu, sesi sıcak çıkıyordu, zor zamanlarda orada oluyordu. Ama bir insan sevmiyorsa, bunu gizlemeye çalışsa da gözlerinden okunuyordu. Kaçamak bakışlar, yapmacık tebessümler, ilgisiz konuşmalar. Sevginin olmadığı yerde soğuk bir boşluk vardı. O günden sonra Ali, hayatını şu düsturla yaşamaya karar verdi. Ben sadece gerçekten sevenlerin sevgisini kabul edeceğim. Samimi olmayanlarla zaman kaybetmeyeceğim. Sevgi, Allah'ın insanlara bahşettiği en güzel duygulardan biridir. Ama ne yazık ki herkes bu sevgiyi hak etmez. Gerçek dostluk zor zamanlarda belli olur. Sevginin olmadığı yerde yalnızca çıkar ilişkisi vardır. Ali bu hikayeden dersini almıştı. Peki ya siz? Gerçekten sizi sevenleri ve sevmeyenleri ayırt edebiliyor musunuz?